Merhaba değerli dostlar, değerli izleyicilerimiz. Yeni videomuzda sizlerleyiz. Bu videomuzda Android cihazlarımızı programsız olarak nasıl hızlandırabiliriz? Bunu göstermeye çalışacağım. Android telefonumuzu ya da Android tabletimizi programsız olarak nasıl hızlandırabiliriz? Bunu anlatmaya çalışacağım sizlere. Cihazımızın ayarlar bölümüne giriş yapıyoruz. Burada telefon hakkında sekmesini bulmamız gerekiyor. Telefon hakkında sekmesine girdikten sonra yazılım bilgilerine giriş yapıyoruz. Yazılım bilgilerine giriş yaptıktan sonra gördüğünüz üzere yapım numarası sekmesi burada mevcut. Yapım numarası sekmesine 3-4 defa veya 5-6 defa hızlı hızlı üst üste tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bize gerek yok, geliştirici modu zaten etkinleştirilmiş diye bildirim veriyor. Ben daha önce yaptığım için bana bu bildirimi veriyor değerli dostlar. Siz yapmadıysanız geliştirici seçenekler aktif edilmiştir diye size bildirim verecek. Bunu yaptıktan sonra geri çıkıyoruz. Ayarlar bölümüne geliyoruz ve burada gördüğünüz üzere en altta geliştirici seçenekler sekmesi önümüze geldi. Geliştirici seçeneklere giriş yaptıktan sonra aşağı doğru iniyoruz. Burada yapmamız gereken birkaç bir şey var arkadaşlar. Daha sonra cihazımız mevcut durumundan daha hızlı olacaktır. Buradan geliştirici seçeneklerden aşağı doğru iniyoruz. Evet, gördüğünüz üzere pencere animasyon ayarı. Normali arkadaşlar animasyon ölçeği 1x'tir. Ben bunları kapalı yaparsam telefonumda herhangi bir işlem görürken animasyonsuz sayfalar, tıkladığım sayfa önüme gelecektir. Eğer siz bu şekilde kullanmak istemiyorsanız animasyon ölçeğini 0.5 0.5x yani yapabilirsiniz. Yani normali 1x, 0.5 yaptığınızda yarı yarıya düşürmüş olursunuz. Telefonunuz bir tık daha hızlanmış olur. Ancak bizim sizlere önerimiz daha hızlı olması için animasyonu kapalı yapıyoruz. Animasyonu kapalı yapıyoruz. Burada da animasyonu kapalı yapıyoruz. Daha sonra arkadaşlar aşağı doğru iniyoruz. Burada bir şey daha yapmamız gerekiyor çünkü. Arka plan işlemlerini sınırla. Evet, standart sınır normali budur.
Ancak arkadaşlar sizler arka planda işlem yok deyin. Arka planda da gereksiz uygulamalar çalışmasın. Burada da arka plan işlemi yok seçeneğini işaretleyin ve daha sonra telefonunuz daha hızlanmış olacak. Şurada bir şey göstermek istiyorum. Pencere animasyon ayarına tekrar gelelim. Örneğin bunu 10x yapalım. 10x yaptığımızda gördüğünüz gibi çok çok yavaş bir şekilde ekran önümüze geliyor ve çok çok yavaş bir şekilde ekran önümüzden çekiliyor. O yüzden bunu 5x'e çekelim. Biraz daha, bir tık daha hızlı oldu. Gördüğünüz üzere çok yavaş bir şekilde hareket ediyor. Diğer telefonun diğer programlarını kullanırken de bu şekilde yavaş bir şekilde açılacaktır ve yavaş bir şekilde kapanacaktır. Bundan dolayı biz bunları animasyon kapalı yapalım. Aradaki farkı görelim. Evet, gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, hızlı bir şekilde ekran önüme açılıyor ve önümden çekiliyor. Bu şekilde 4 tane seçeneği yaparsanız arkadaşlar telefonunuz ya da tabletiniz normal konumundan daha hızlı hale gelecektir. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı da beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar.